Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi ekmekler hazırladım. Dilerseniz hamburger ekmeği, dilerseniz de sandviç ekmeği olarak hazırlayabilirsiniz. Bayatlamıyor ve aynı zamanda pamuk gibi yumuşacık oluyor. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Sizleri daha fazla bekletmeden. Mayalama kabımın içerisine 5 su bardağı un, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı süt karışımını ekledim. Su ve sütün ılık olması gerekiyor. 1 yemek kaşığı instant maya ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağını dolaptan çıkarmayı unuttuğum için hafif böyle bir suyun içerisine oturtturdum. Yumuşamasını sağladım. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı yoksa margarin kullanabilirsiniz ya da ikisini de kullanmak istemiyorsanız sıvı yağ miktarını yarım çay bardağı olarak ayarlayabilirsiniz. Bir dolu tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. İçerisine tereyağını neden eklediğimi de belirtmek istiyorum. Hamur yoğrulurken tereyağı eklediğinizde bir tık daha geç bayatlıyor. O yüzden varsa tereyağı ya da işte katı yağ eklemenizi tavsiye ederim. Azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğurabiliriz. Toplamda 5 su bardağı un bu ölçülere tam geldi. Sizler de azar azar dediğim gibi yarım su bardağı olarak 4 su bardaktan sonrasını ilave ederseniz daha kolay ayarlarsınız hamurun kıvamını. Normal mayalı hamurlardan birazcık daha yumuşak, ele yapışan kıvamda olması gerekiyor. Hamuru kolayca toparladım. Şimdi şöyle kıvamını göstereceğim. Artık hamur yoğurma makinesini kapatacağım. Çok az bir un serpip hamurumu toparlayacağım. Henüz elime yapışıyor. Bu aşamadan sonra hamur yumuşak deyip çok fazla un eklemeyin. Hamur sert olursa ekmeklerinizin üst kısmı da piştiğinde kuru ve sert olacaktır. Hemen şimdi mayalandıracağım kabımın içerisine hamurumu alıyorum ve hamurumu toparlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Üzerini kapatacağım. Yaklaşık 50 dakika hamurumu mayalandırıyorum. Ortam sıcaklığına bağlı olarak hamur iki katına çıktığında mayalanma işlemini bitiriyoruz. Hamurum yeterince mayalandı. Çok da güzel olmuş. Hemen tezgahımı hafif unlayıp hamurumu toparlayacağım ve bezelere böleceğim. Bu hamurla dediğim gibi dilerseniz sadece hamburger ekmeği yapabilirsiniz. Dilerseniz de hepsini sandviç ekmeği olarak ayarlayabilirsiniz. Ben hazır fırın çalışıyorken bugün çocuklar için beslenmelerine koymak üzere buzluğa atacağım bu ekmekleri yapmışken. O yüzden iki çeşit yapmak istedim. Hem köfte yaptığımda hamburger ekmeği olarak tüketirler, hem de okul için tost ya da işte sandviç ekmeği olarak hazırlarım diye düşündüm. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evde yapılan hem çok daha bereketli oluyor hem de doyurucu oluyor. Yapımı da oldukça basit.
Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı da çok güzel. Böyle insanın hamurla oynadıkça oynayası geliyor. Gelişi güzel hamurları bölüyorum. Sonra da avucumun içerisine alıp böyle göz kararı ortalama aynı ölçülerde, aynı miktarlarda yapmaya çalışacağım. Hemen şöyle bir toparlıyorum. Hamurların yüzeylerinin daha yüz yuvarlak olması için böyle tezgahımı hafif unladım. Üst kısımlarını yüz yuvarlak yapmak için şöyle elimde bezelerimi tekrar hazırlıyorum. Çünkü elinize yapıştığı zaman haliyle üst kısımları da böyle parça parça kalıyor. Üst kısımlarını hafif unladığınızda daha güzel yuvarlak bir görüntü oluyor. Kalan 5 tanesini de tezgahın üzerinde hafiften açıp rulo şeklini veriyorum. Bu aşamada acelem olduğu için çok fazla şekillerini düzgün yapamadım. Sandviç ekmeklerini daha uzun yapacaktım. Biraz yayvan oldu mayalandığı esnada da ama çok güzel dolgun oldular. Dediğim gibi sizler dilerseniz hepsini hamburger ekmeği ya da bu videoda görmüş olduğunuz gibi sandviç ekmeği olarak hazırlayabilirsiniz. Katlama yöntemiyle yapıyorum. Böylece iç kısımları daha güzel oluyor. Yağlı kağıt serili tepsiye alırsanız ekmeklerin alt kısmı da yapışmamış olacaktır. Bu arada bezeleri ayırdıktan sonra mayalandırma işlemi yapmadım. Bir kez kabın içerisinde mayalandırdım. Şimdi bir kez de tepsinin içerisinde mayalandıracağım. Yeterli olacak bu kadar mayalanma süresi. Ekmeğin kokusundan lezzetine, dokusuna kadar gerçekten çok güzel olmuştu. Yaptığım en iyi ekmek tariflerinden bir tanesi. Hatta daha önce YouTube kanalımda ekmek arası köfte vermiştim tarifini. Orada üzerlerine yumurta sarısı sürmüştüm. Sizlere de belirtmiştim. Görüntü olarak evet lezzet olarak güzel olmuştu ama görüntü olarak ekmek gibi olmadı diye. Bu kez üzerine yumurta sarısı sürmedim. Tepsiye aldıktan sonra üzerini örttüm ve yaklaşık yine 40-50 dakika iki katı olana kadar hamurlarımı mayalandırdım. Üzerlerine sadece su sürüyorum kızarması için. Dilerseniz süt de sürebilirsiniz. Yumurta sarısı sürdüğümde biraz daha poğaça görüntüsünde olduğu için bu kez yumurta sarısı sürmeyeceğim. Bu fırınlarda satılan, marketlerde satılan tombik ekmekler gibi dilerseniz beyaz susam ve yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama ben bu şekilde üzerlerinin daha hafif kırmızı kalmasını, fırın ekmeği gibi olmasını istediğim için sadece su sürdüm. Mayalanma işlemini yaptıktan sonra ve üzerine beyaz susam serpeceğim. Sandviç ekmeklerine de susam serptim bu arada. Aslında sandviç ekmeklerinin üzerlerinde susam olmuyor.
Fırınımı da 180 derece ayarına getirdim. Ben ekmeklerimin üzerine su sürerken fırında ısındı. 180-190 derece ayarında. Alt üst ayarda fan kullanmıyorum. Fan kullandığımda hamurların üzerinin kuruduğunu düşünüyorum. Hani turbo fırın kullananlar da kontrol etsinler. Hatta bir tas koyabilirsiniz fırının altına. Fırın ısınırken o sıcak suyun etkisiyle ekmekleriniz yumuşak kalacaktır. Eğer turbo kullanıyorsanız. Ekmekler fırından çıktığında üzerleri sert oluyor. Hemen üzerlerini örtüp bir 10 dakika dinlenmesini sağlıyorum. Dinlendikten sonra da hemen sizlere kıvamını göstereceğim. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık hamburger ve sandviç ekmekleri oluyor. Bu tarifi kaçırmayın, mutlaka kaydedin. Az malzemeyle hem doyurucu hem de bereketli ekmekleri hazırlayabilirsiniz. Özellikle dediğim gibi çocukların beslenmeleri için ya da her şeyi ev yapımı tercih edenler için mutlaka kaydedin. İç kısmını da göstereyim. İnanın o paket ekmeklerden farksız, hatta çok daha lezzetli. Böyle vaktim oldukça buzluğa atmaya çalışıyorum. Çünkü bizim çocuklar çok fazla seviyorlar hamburgeri, sandviç ekmeğini. O yüzden zaman zaman hazır alıyoruz ama inanın evde yapılan kadar doyurucu olmuyor. Tarifimi kaydetmeyi unutmayın. Eğer videolarımı seviyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izleyenler beğeni ve yorumlarınızla da kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.